Merhaba, ben Sara Pour. Dizilerde ve masallarda inandırılmaya çalıştığımız bir gerçek var. Birkaç masalın adını saydığımda olayı fark edeceksin zaten. Pamuk Prenses, Uyuyan Güzel, Kül Kedisi. Tüm bu masallarda hep yardıma ihtiyaç duyan kadınların imdadına yakışıklı bir prens yetişir. Bize empoze edilen bu senaryo aslında hayatıma nasıl narsist bir erkek çekebilirim senaryosudur. Sen fark etmeden hayatına girip ve hayatının tam merkezine yerleşmeye başlar. Bu tip erkekler canını sıkan olayı çabucak anlar ve tespit eder. Belki sevgilinden ayrılmışsındır. Aile ilişkilerin iyi değildir. Sen terfi beklerken bir yandan iş yerinden çıkarılmış olabilirsin. Narsist bir kişi bunlardan herhangi birisini fark ederse seni ağına nasıl çekeceğini çok iyi bilir. Sakın yanlış anlama. Her iyi davranan erkeğe ben narsist demiyorum. Tabii ki vardır öyle iyi niyetli, temiz kalpli insanlar. Ben sadece dikkat et diyorum. Hadi hazırsan başlayalım. Ona güven duyman için ne gerekiyorsa yapar. Yeri gelir seni saatlerce dinler, derdini anlamaya çalışır ve önerilerde bulunur. Hatta ve hatta içinde bulunduğun o kötü durumu daha iyi hale getirmek için çabalar. Sen ne kadar şanslı olduğuna inanamazsın. Nihayet şansım döndü. Ne kadar harika bir adam ya. İnanamıyorum, melek gibi diye düşünürsün. Halbuki gerçekte inanmanı sağladığı o adam harika falan değildir. Hele bir melek hiç değildir. Bir, kendi egosunu güçlendirmeye çalışıyordur. Sen o erkeğin gözünde zarar görmüş, egosunu güçlendirmek için kullandığı bir araç olabilirsin. Kendinde olmayan özellikler sende varsa seni küçümsemeye ve ezmeye başlar. Eğitim olarak senden düşük bir seviyede olabilir ve bu durumu avantaja çevirir. Senin okuduğun bölümle ilgili hatta küçümseyici şeyler söyler veya okumadan da bilgili birisi olabileceğini söyler, kendinden de örnek verir. Bak mesela ben senden daha az eğitim gördüm ama daha fazla bilgiliyim. Tabii genel kültürle alakalı. Kendi tecrübelerinden bir şeyler öğrenmelisin. <laughs> Evet, doktora yaptın ama bunlar işe yarayacak bilgiler değildir. Sana asla hayatta lazım olmayacaktır gibi düşünceleri sana yutturmaya çalışacaktır. Senin özgüveninden çalarak yükselmeye başlayacaktır. iki. Senden para sızdırmaya çalışıyordur. Narsist bir erkeğin senin çevrende olmak istemesinin bir diğer sebebi ise hiçbir zaman tek başına elde edemeyeceği maddi veya manevi bir şeyi verebilecek konumda olmak. Diyelim ki senin maddi durumun çok iyi ve çok zenginsin. Bu durum o erkeğin senin çevrende kalmasına neden olur. Sayende bolluk içinde yaşayacak ve emeklerinle kazandığın o paraları keyfince harcayıp seni sömürmeye devam edecektir. Üstelik işin garip kısmı da bunu seni kontrol altında alarak yapmaya çalışacaktır. üç.
Kendi içinde çözemediği meseleleri senin üzerinde çözüp öfkesini senden çıkaracaktır. Geçmişte yaşamış olduğu problemleri seninle olan ilişkisine yansıtıp kendisini böyle tatmin ediyor ve başkalarına olan sinirini senden çıkarıyordur. Yeni terk edilmiş olabilir. Bu yüzden senin onu terk etmene asla izin vermeyecektir. İntikamını o kişiden değil senden alacaktır. Ya da küçükken annesi tarafından terk edilip ilgisiz kaldıysa narsist bir kişi bunun öfkesini senden çıkaracaktır. Şunu da sakın unutma. Narsist bir erkek ne kadar savunmasız, zayıf, güçsüz ve duygusal bir kadın bulursa o kadar zalim ve acımasız olur. dört. İyi niyetiyle seni kendisine bağlamaya çalışıyordur. Videonun en başında bahsettiğim masallardan örnek vereyim. Cinderella'yı o iç karartıcı hayattan kurtaracak olan erkek zaten adeta bir prens olacaktı. Bununla beraber gerçek bir prens geldi ve onu acı dolu hayattan kurtardı. İşte sen de aynen o Cinderella gibi karşındaki kişinin evlenme teklifi veya flört teklifini hiç düşünmeden evet dersen karşına çıkan ilk fırsata balıklama atlamış olursun. Ve şunu hiçbir zaman unutma. Eğer bir insan ister kadın ister erkek olsun, gerçek olmayacak kadar iyi görünüyorsa gerçek değildir. İnanma sakın. Bir insanın narsist olup olmadığını anlamak için şimdi sayacağım maddelere dikkat et. bir. Kıskanç ve rekabetçidir. Yalnız sana büyük bir aşk duyduğu için kıskanç olduğunu bilmeni ister. Ve bunu sürekli dile getirir. Sana karşı biraz rekabetçi davranır. iki. Pasif, sessiz ama aynı zamanda patlamaya hazır bir volkan gibidir. Her zaman sende soğukkanlı birisi imajı bırakır ve seni kendine çeker. Olaylar ve işler sarpa sardığında bile bunu fazla belli etmez. Çünkü senin onu daima mülayim bir adam olarak görmeni ister. üç. Her şeyi bildiğini sanır. Senin bilgi kaynağının kendisi olmasını ister. Bunu sağlamak için de sürekli yararlı bilgiler vermeye çalışır. dört. Kandırır ve yalancıdır. Konuşma yeteneği ve ses tonuyla tuzağa düşürür. Ayağını yerden kesecek kadar heyecan uyandırır. Seni etkilemek için çoğu zaman romantik yerlere götürür. Tabii bu birkaç tanesi. Bu saydığım özelliklere sahip olan erkekten aman uzak dur. Hayatını zindana çevirebilir. Ve inan bana bunu ruhun bile duymadan yapar. Lütfen, lütfen, lütfen ilişkinle ilgili kararlar verirken çok iyi düşün. Videoyu beğendiysen beğeni basmayı unutma, abone olmayı unutma ve bir dahaki videomda görüşmek üzere. Sağlıkla, mutlulukla kal. Hadi hoşça kal.